Yayınıma hoş geldiniz. Evet, yayınımda emeklilikte yaşa takılanların maaş artı bir ödeme daha alacakları yönündeki tabii ki müjdeyi iletmek. Birçok emeklilikte yaşa takılanların böyle güzel bir avantajdan faydalanacağı açık. Ama ne var ki birçok E Y T'den emekli olacaklar bu konuda bilgi sahibi değiller. bir buçuk milyonu aşan E Y T'li bu maaşa kavuşacak. Ayrıyeten onlara bir ödeme daha yapılacak. Bu gerçekten sevinici bir haber. E Y T'yi Türkiye'de, evet E Y T'nin emekli olacağını Türkiye'de sadece ve sadece inanan ve bu yayını yaparak bunun gerçekleşeceğini söyleyen gerçekler dünyasına hoş geldiniz. E Y T'nin çözüleceğini, E Y T'nin emekli olacağını söyleyen ve bu konuda haklı çıkan gerçekler dünyası büyük bir gururla E Y T meselesini anlatmaya devam ediyor. Maaş alacaksınız, hem de emekli maaşları yükseltilecek. Bu güzel bir müjde. Bununla kalmayacak. Bankadan, evet bankadan bu konuda bir ödeme yapılacak. Promosyon ödemesi. Yani E Y T'li emekli olduğunda ayrıyeten bir nakite de kavuşmuş oluyor. Bu da E Y T için evet önemli bir müjde açıkçası. Şimdi şunu da ifade edeyim. Emeklilikte yaşa takılanların Şubat ayındaki alacakları bu çifte ödeme önemli bir avantaj. Öyle değil mi? Yani nakit ve likidite sıkıntılarına çare olacak. Bir güzel haber daha vereyim. Özellikle bu ödemeler için bankalar şimdiden çalışmalara başladılar. Ne kadar E Y T'nin emekli olabileceği konusunda toplantılar yapıyorlar ve E Y T'nin ne kadar promosyon ödemesi alacağıyla ilgili şimdiden fizibilite çalışmalarına başladılar bile. Bu güzel bir haber. Ama şunu söyleyeceğiz. E Y T için, emeklilikte yaşa takılanlar için bu sorunun çözüleceğini Türkiye'de tek duyuran, pes etmeyen ve haklı çıkan kanal Gerçekler Dünyası'dır. Bu konuda gerçekten mutluyum. Bunu da söylemek istiyorum ve gerçekten güzel bir haber. Bakıyorum birçok izleyicimiz şu anda geç saatte açmama rağmen yayındalar. Haber <laughs> vermeden açtım. Bakalım kimler var. Sayın Avcılık, Hocam iyi geceler. Belediye İktisat Teşebbüsü değineceğim tabii ki. Selamünaleyküm hocam. Hayırlı yayınlar. Dört deli sürekli işçilerin tam kadro konusunda son durumla ilgili. Evet, yayın, şu anda bu yayını zaten buna değineceğim.
E Y T'ye değinecektim ama tabii ki bu sorularda gelince ne olursa olsun değinmemiz gerekiyor. Başkanım E Y T cepte zaten, sana zahmet bitlere. <laughs> Süleyman Bey, hatırlar mısınız? Emeklilikte yaşa takılanlar konusunda artık diğer yayıncılar, diğer medya hepsi bu sorun asla çözülmeyecek, artık bitmiştir derken ben ısrarla bu sorunun çözüleceğini söylemiştim. Yine haklı çıktım. Benim E Y T yayınlarımı iyi bilirler. Bu sorun çözüldü. Seçim arifesinde olacak demiştim. Yine o şekilde oldu. Sayın Polat, başkanım geçici işçilerle ilgili Eylül ayını işaret ettiler. Sonra Ekim ayı denildi. Şöyle İbrahim Bey, meclisin açılması dendi. İşte Kasım gibi, Ekim-Kasım gibi. Şu anda zaten Kasım'dayız. Kasım'ın son eşiğine geleceğiz. Yani yarısına geldik. Şimdi bu sorun çözülecek. Demek ki bazı çalışmalar var. Eklemeler var. Biz yayınlarda söylüyoruz. Mesela e, birçok işçi kolunda hala düzenlenecek durumlar var. Çalışma Bakanlığı ile koordine ediyorlar. Maliye ile bunu koordine ediyorlar. Birçok sac ayağı var. Bürokratik yazışma var. Sayın Bakan bazen açıklama yaptığında tabii ki bu bürokrasiyi sahadaki durumu değil de bazen biraz daha erken tarih verebiliyor. Ama şu bir kesin ki aldığımız son duyumlar, oluşan atmosfer, bizi mutlu eden ve tatmin eden atmosfer şu. Belediye iktisadi teşebbüs işçilerinin, geçici işçilerin ve sürekli işçilerle ilgili kadro sürecinin çok hızlı bir şekilde değerlendirildiği ve sonuca açıklamak üzere olduğu yönünde. Heyecanlanmanız doğal tabii ki. Geçici işçiler. dört, tam dört D'li işçi mi olacaksınız? Burası kesin. Ama tam kadrolu mu olacaksınız? Epey heyecanlıyız çünkü işin rengi değişti. Seçim virajı alınınca işin rengi gerçekten değişti arkadaşlar. Hediye Hanım selam, iyi geceler. Belediyeler ne durumda? Hediye Hanım şöyle bakın. Demin açıkladım işte. Belediyelerle ilgili durumda şu an masada. İnşallah iyi haberler alacağız. İmdat Bey, dört D tam kadro var mı? İşte bununla alakalı son birkaç gündür dört D'lerin sürekli işçilerin de ve diğer sürekli işçi, sözleşmeli işçilerin de tam kadroyu geçileceği yönünde bir kanaat oluştu. Bu da heyecanlandırdı beni. Zaten bir yayın atmıştım. Bu konuya değinmiştim. Sayın Güngördü, Başkan E Y T cepte demiş. Onu tamam söyledim Mehmet Bey. Sayın Polat, geçici işçiler e, için son durum ne demiş? Geçici işçilerle ilgili durumu da söyledim. Çünkü geçici işçiler tam kadro veya dört D mi? Artık aradığımız bu. Artık değerli izleyenlerim bakın. Çıtayı yükseltelim. Tamam on iki ay çalışacaksın geçici işçi ama neden tam kadrolu olmayasın?
Tamam, kadro iyi de neden daha iyisini olmayasın? İyisiniz, dört D'li olacaksınız ama daha iyisini neden olmayasınız? Yani tam kadro ile ilgili bir süreç başladı. Sayın Bakan'ın konuşmasını dinletmiştim. Geçen dinlediniz. otuz iki tane iş kolu var sözleşmenin. Bunları tam kadroya geçireceğiz diyor. Memur kadrosundan bahsediyor. Yani işin rengi değişti gibi arkadaşlar. İşin rengi değişti. Yayınlarımda ne dedim? üç yüz beş yüz bin kişiyi memnun etmek istersiniz. Ama aynı maaş diliminde olanlara bir de kadroya geçirdiğinizde o kadar müjde gibi gözükmez. Ama bir buçuk milyona yakın sürekli bir işçi, bit işçisi ve geçici işçiyi siz potada değerlendirirseniz bunun sandığa yansıması olur demiştim. Biz emekçi gözüyle bakıyoruz. İşin tabii ki emekçiye kazanım yönünden teşvik için bunları konuşuyoruz. Bunun için söylüyorum. Ordu evlerinden haber var mı? Tesisler, dinleme tesisleri, öğretmen evleri, yemekhaneler, birçok kurum ve kuruluşlarda çalışan işçilerimiz için gerçekten bir kadroyu geçiş süreci talep ediyoruz. Güzel de tabii ki beklentiler var. Güzel de dönüşler var. Sayın Kılıç, belediyelerde çalışan kadrolu işçilere atama yok mu? Ve Mustafa Bey, belediye işçilerinin durumunun değerlendirildiği yönünde güçlü bir kanaat edindik. Bu beni oldukça mutlu etti açıkçası. İnşallah bununla ilgili iyi haberler gelecek. Bu konuda gerçekten ümit varız arkadaşlar. Oldukça ümit varız. Kısa hatırlatayım. Yar, e, yar yetmiş alt tire yetmiş altı altmış altı Instagram adresim. Tekrar söylüyorum. Yar alt tire yetmiş altı altmış altı Instagram adresim arkadaşlar. Eklerseniz sevinirim. Şimdiden sizle paylaşmak isterim. Şimdi emeklilikte yaşı takılanların böyle güzel bir avantajı olacak. Yani güzel bir şey bu. Çifte ödeme alacaklar. Şubat ayında belki hiç maaşı olmayan, iş arayan bulamayanlar mutlu olacaklar. Sayın Kızılkaya, hocam dört deli sürekli işçiler için güzel haberleri bekliyoruz. Bir hava değişimi var. Bir atmosfer değişimi var Sayın Kızılkaya. Çözüme doğru, tam kadroya doğru bir hava var. İnşallah gerçekleşir. Sayın Polat, Allah senden razı olsun başkanım. Her daim bizler için çabanı gördük. Çok teşekkürler Sayın Polat. Güzel duaların ve dileklerin için Allah'ım sana da her zaman iyilikler ve güzellikler nasip eylesin. Sayın Ünal, Sayın Başkanım dört D sürekli işçi. Ee, evet, fiilen yapılan meslek kodunun verilmesi yönünde müjde haberi bekliyoruz. İnşallah meslek kodu ile ilgili tabii ki çağrılarımız devam edecek.
Mücahit Bey, bu konuda bir hava var. En son dinlettiğim videoyu hatırlıyorsunuz değil mi Sayın Bakan'ın konuşmasını? Herkese vereceğiz diyor otuz iki iş koluna da. Sayın Yılmaz, bin dokuz yüz yetmiş iki doğumlu, tamam. bin dokuz yüz doksan üç girişli, çok iyi. Evet. İyi, hayırlı uğurlu olsun Bülent Bey. Şubat ayında, evet Şubat ayında maaşınız, güle güle harcayın. Bankada promosyon olacak ama promosyon daha da fazla olabilir. Çünkü yılbaşı olacak ya, maaşlar artacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Güle güle harcayın maaşınızı ve promosyonlarınızı. Sayın Kılıç teşekkürler demiş. Çok sağ olun. Arkadaşlar boş verin. dört kadro önemli olan tam kadro. Aynen Mücahit Bey'e çok katılıyorum sözlerinize. Belediyede çalışıyoruz, kadroluyuz ama asgari ücret altında, işte bunu diyorum. Vergiye girdi Mustafa Bey, farkındayım. Çok az alıyordunuz. Tam asgari ücret cetvelinde alıyordunuz. Bir de vergi geldi. Bu sefer asgari ücretin altına itti. Buna bir çözüm bulunmalı. Evet Sayın Kaya. Tapu Kadastro Müdürlüğü işçileri için de tam kadro. İnşallah Burhan Bey. Gür sesli istemeye devam edeceğiz. Meryem Sağlam. Teşekkür ederim kardeşim. İnşallah yemekhanedeki taşeronlar ücreti senden alırız. İnşallah Meryem Hanım. Bülent Yılmaz teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bakın arkadaşlar. Hangi konuya değindiysek haklı çıktık. İnanın en zor konuyla uğraştım. Özellikle E Y T kesimi, E Y T e, kitlesi çok agresifti. Yani olmayınca eleştiriler en üst tavandan yapılıyordu hükümete. Bize yayıncı olarak kızıyorlardı niye gecikti diye. E Y T ile ilgili herkes bir şekilde bu işin olmayacağı yönünde neler neler dediler, yılmadım. Neler neler dediler, yılmadım. Ama sonunda haklı çıktık. Sonunda haklı çıktık. Türkiye'de en çok E Y T yayınları yapanlardan birisiyim ve bu E Y T merak etmeyin bir seçim öncesi çıkacak diye. Hele E Y T ve hükümet arasında iyice köprüler atılmışken üç dört sene önce, üç sene önce E Y T ile ilgili komisyon kurumu sürecini bile başlatmışken tencere tava vurarak işi baltalamışlardı eylemciler. E Y T bir anda o konusu kapatılmıştı. Yani çabalarımız çok. E Y T'lerden bu konuda teşekkürü bekliyorum. E Y T'lerden bu konuda haklı çıktın değerli kardeşim demelerini bekliyorum. Bunu duymak benim hakkım. Çünkü çabaladım, emek verdim. Sayın Koşar, seksen dokuz yılı girişliyim ama bize geriye dönük ödemeye benzer bir şey verilmedi. Ercan Bey, niye kastediyorsunuz? E Y T ile ilgili geriye dönük değil. Promosyondan bahsettim ona. Hatırlıyorum hocam ama bizler de sesimizi duymadan istiyoruz. Aynen Mücahit Bey. Gerçekten inşallah duyuracağız. Haklı çıkacağız inşallah burada da. Ama E Y T ile ilgili bütün E Y T'liler bilir ne zor şartlarda yayın yaptık. Yapayalnız kaldığımız oldu. Ben inandım bu işe ama inanan kişinin sayısı çok azdı. E Y T'nin emekli olacağını söyleyenlerin sayısı oldukça azdı arkadaşlar. Ama sonunda haklı çıktık. Rabbim mahcup etmedi.
Aynen Sayın Kılıç. Vergi dilimi ne durumda? Düzenleme bekleyeceğiz, ısrar edeceğiz. Sayın Mansur, E Y T zorunlu emeklilik ikilemi isteğe bağlı olursa sorun olmaz Sayın Mansur. Böyle istiyoruz. Üniversite Hastanesi dört D sürekli işçilere tam kadro verilmesi ve tüm kardeşlerimizin sesleri duyurması ümidiyle başkanım sesimize ses olduğunuz için teşekkürler. Taha Bey, her zaman olmaya devam edeceğiz. Üniversite hastanede çalışan kardeşlerimiz için de bu, bu konuda hiç ayrım yapmadan taleplerimizi sıralayacağız. Tamam mı? Kızılkaya, eskiden işçiler memurlardan her açıdan çok daha avantajlıydı. Şimdi ise tam tersi oldu. Şu anda dört D işçilerin hakkı çok veriliyor. Hocam o yüzden tam kadro verilmeli. İnşallah. Süreç öyle gösteriyor Mücahit Bey. Şu anda bir hava var. Çözümle ilgili güzel bir hava var. Bunun gerçekleşmesini canı gönülden arzu ediyorum. Erkan Bey, bir şirket işçilerinin son durumu nedir hocam? Kadro falan duyumlar nelerdir demiş. Valla bir an önce bu kadronun ve sürecin netleşmesini bekliyoruz ve oluşacağına inanıyoruz. İnşallah da olacak. Bakalım neler olacak. Evet. Şu anda güzel bir konuya değindik. bin dokuz yüz doksan beş girişli, altı bin dokuz yüz sigorta. Bana emekli olmanız lazım mevcut şartlarda, şu anki atmosferde Sayın Ergül Bey. Bir sürpriz olmasa emeklisiniz Şubat'ta ve promosyon da alacaksınız. Yani güzel oldu müjde değil mi? Yayınlarımı izler miydiniz Ergül Bey? Burada E Y T'li varsa lütfen söylesinler. E Y T yayınlarımda en sonunda dediğim haklı çıkmadık mı? Bu konuda en yapıcı yayını ben yapmadım mı? Çözüm odaklı hep olmadım mı? Hep umutlu olun demedim mi? Çaresiz, sadece ölüm hariç her şeyin çaresi var demedim mi arkadaşlar? Zorluklar olur, karşınıza çıkar. Hiç ummadığınız şeylerle karşılaşırsınız. Ama her şey bir derstir aslında. Yani her şey bir yerde bir derstir. Ben o kadar zorluklarda yayın yaptım. Sayın Cumhurbaşkanımız açıklama yaptıktan sonra ve daha öncesinde komisyon kurulana kadar neler çektik? Hükümetin bu konuya eğilmesi için ne kadar yapıcı yayın yaptım o dönemde. İşte burada payımız var. Hakkımız teslim edilmeli ve E Y T'li kardeşlerimden de bu teşekkürü bekliyorum. Çok teşekkür ederim Ergül Bey. İnanın alnım açık. Hangi konuya değindiysek, dört D'li işçiler çok az maaş aldığı zaman beş yüz T L'lik seyyanen zam önerimiz kamuoyunda ses getirdi ve kamu çerçeve protokolünde yerini buldu. T D Y'lere ilgili seneler öncesinde yaptığımız tespitler ve yayınlar ses getirdi. T D ödemeleri başladı. Yani daha birçok anlatacağım husus var. Daha çok var. Bakalım daha ne güzel şeyler olacak.
Belediye işçileri, inşallah belediye işçileri için de bu süreçte güzel şeyler olacak. Masada konu inceliyorlar, çıkaracaklar ve bir şeyler yapacaklar. Hepinizden çok heyecanlıyım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Geç saat. Yayın açmak istedim. Bu video, bu canlı yayın, evet bu canlı yayın video olarak izleyebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlık ve esenlik içinde kalın. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.